Hayalinizdeki abiler. Kardeşim sana Kral Şakir'in birinci kitabını aldım. Teşekkürler abiciğim. Bende hiç yoktu bu. Bir de sana Kral Şakir'in aha işte pardon kardeşim. Üçüncüyü almışım. Bu da ikinci. Ne yani, tüm seriyi mi aldın? Evet. İşte sana az önce yanlışlıkla gösterdiğim kitap da bu. Al bakalım 3. Teşekkürler abi bana üçüncüyü aldığın için. 4 de aldım. Bu da üstüme uygun. Yani üstümüze. <laughs> Evet abi, bu da 4 herhalde. Evet 4. Kardeşim bir de 5 aldım. Sağ ol abicim. Bir de kardeşim 6'yı aldım. Çok teşekkür ederim. <gasps> 7'yi de aldım. Sağ ol abi. Bir de 8'i aldım. Sağ ol abi. Bir de 9'u. Sağ ol abi. Bir de sana Samsung telefon aldım. Sağ ol abi. Bekle bekle. Samsung. Aa, neredeyse unutuyordum. İşte kılıfı da burada. Sağ ol abi. Şimdi hemen açacağım. <laughs> Vay canına. <gasps> Çok güzel. Kılıfı. Çok güzel. Sağ ol abi. Gerçekteki abiler. Kardeşim sana Kral Şakir'deki ilk kitabı aldım. Sağ ol abi, gerçek set yani diğer kalan seti nerede?